I'm all right.
Merhaba arkadaşlar.
I know.
Ben Muhsin. Ee, yeni bölüme daha geldiniz Prince of Persia'nın. Ee, şey, I'm alright dedi Prens. Ferhat da ben biliyorum bunu zaten dedi. Sanki. Evet.
Look! I'll see where it leads.
Sen git. Ah. Nerede ki o? Hiç de bilmiyorum nerelere sakladıklarını. Ama buldum aç. Buldum şimdi nerede olduğunu. Ama isteseler de gidemem oraya. Çünkü benim hmm, orası şey olmuyor bana. Oraya kadar tırmanamıyorum. Ama o da gelecek. Zamanı gelince olacak. Ne oluyor lan? Tam şuraya gel. O siktir. Kıl payı. Kıl payı. Bir şey olmayacağını düşünmüştüm ama oldu. Allah kahretsin, ne olacağını şimdi anladım. Allah Allah. Böyle mi zıplayacağız ki? Buradan mı? Buradan mı? Pek anlaşılır değil. Yani aa. Yani nasıl olmamı bekliyorlar bilmiyorum ama yanlış mı geldim ben, bir dakika. Ben nereye geldim ya? Yine mi yanlış? Ama atladı. Evet atladı. Benziyor birbirlerine ya yerler. La oğlum ben bastınca niye olmuyorsun da o vurun illa vurması mı gerekiyor? Yine. Yapacak bir şey yok.
Hah. Oh be. Sen yukarıdasın da ben aşağıdayım. Arkadaşlar tam olarak ne olacağını bilmiyorum ama yeni bir kılıç alacağımızı biliyorum. Allah'tan kız orada birazcık yardım ediyor. Ama ne olur beni vurma bak. Zaten canım gitti gideceği kadar. Daha kaç tane var sizden ya? Ne olur kim geldi bu sefer? Allah cezanızı versin ya. Bir bitmediniz amına koyayım. Hadi. Yani bunlar ben bölümü geçince kadar burada mı olacaklar? İzin vermezler ki bunlar benim bölümü bitirmeme.
Ow!
Vur da sana sordu. Aman ne güzel.
Al. Bitti de bitti de bitti de. Oh, bitti. Ne güzel.
There's something glowing up there. I saw it from the ledge.
Bir şey parlıyor dedi de. Parlayan şeyle.
Look! At the end of those three doors, there's some kind of lever.
Başaramazsam şimdi bir sonraki bölüme tırmanamıyor muyum buraya? Niye? Çok saçma. Niye tırmanamıyorum lan? İmkansız bir şey. Tırmanmam gerekiyor. Ya bunu da buradan aşıttırmam gerekiyor. Heh. He. He. Başka bir bilgisayar var evde, ona mesaj geldi. Bir dakika, bunu biraz
That's two doors open. You did it! Hurry, before it closes.
başardım. Tabii ki başardım. Ben Pers'in prensiyim kızım. Şu mu açıldı? Ne olur bu açılmış olsun. Hayır. Bu açılmamış. Bu açılmamış. Bu açılmış olması gerekiyor. Evet. You did it dedi ama olmadı. Neden bir kapı daha aç? Yani o tuş geri basılması gerekiyor sanırım. Ah. Lan geçsene şuraya. Geç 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 geç. Hop. Ah, nihayet. Güzel dünya.
The water. It's going down.
Ha, going down down da nereye going down? Ha, bir dakika, bu biraz farklı çalışıyor.
Ah, olmadı.
Are you all right?
Yes.
Hadi tutun, aferin sana.
I wonder what those levers do. That's very unusual.
İşte ben bunu seviyorum. Yani böyle şeyler olması benim hoşuma gidiyor. Böyle biraz daha böyle kolay olması nihayet ya. Birazcık kolaylık. Biraz daha. Hop. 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 Allah, bu hop olmadı işte. Az önce ne yaptığımı unuttum. Şimdi hatırladım ama ne yaptığımı. Ben biraz uzağa sıçradım. İki saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik. DayZ videosu istediğinizi yazmış bir, yani şu anki abonemiz, bir abonemiz ben Venta T V adlı. Ah, arkadaşım merak etme, DayZ gelecek. Ama bizim DayZ'yi bu kadar sıklıkla çekemememizin e, sebepleri var. E, onu belirteyim. Mert'in zamanı uymuyor. Benim zamanım uymuyor. Ee, arkadaşlar az önce bir ses gelmiş olabilir. Kulak asmayın. Ee, şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, aşağıya attım onu. Yapacağımız şeyi yaptık. Ben bir kaydedeceğim. Şimdi olanları görelim. Ee, az önce <laughs> benim yaptığım şeyler. Ee, yaptım ben bunları. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.